Yollar beni sevmezdi, gel dedin geldim. Sırtımdan dahi kaçardım, yaslan dedin geldim. Yüzüme bak Rabbe rastla dedin, sözüne geldim. Ben bana inanmazdım, yüzünle imana geldim. Beni ararken gece bozgunu saçlarında tutuşsun ellerin. Eski yüzümün tam meydanında tutuşsun ellerin. Sesime bir ses, bir yüz kat, havsalamda tutuşsun ellerin. Çocukluğuma at sürek, ellerimde tutuşsun ellerin. Baldan bozma aynanda talan yeri yansın yüzüm. Sen rüzgara sür, önce çatlasın sonra yansın yüzüm. Harlansın, soğumasın, kül olsun, yansın yüzüm. Tebessüm et, muhakkak söner ama şimdi yansın yüzüm. Bir yüzünde düğün vardı, bir yüzün bana düğüm. Benim saçlarında tutuşmuş gece gibi düğüm. Bir atın kanatlarıyım, ayaklarıma sözün düğüm. Benim köklerim ayaklarının altında bir kör düğüm. Zümrüt kolunda, bakracın içinde gecemi taşırsın. Gök yere insin, tez kuşları yüzünde taşırsın. Bin orduluk yaradan beni kanımdan tanırsın. Yaram yangın, bad-ı sabah nefesinde taşırsın.
Bana sırtını dönme, yüzünde Rabbi görmeye geldim. Güneş utansın, geceyi yüzüne sürmeye geldim. Yüzüme düşmanım, yüzümü sende sevmeye geldim. Herkes beni bilirmiş, ben bilmeye yüzüne geldim. Asırlarca memleketimi yar belledim. Karnım doyuran yüzünü ay belledim. Her kirpiğin kanatlı bir tay belledim. İsmin göğsümde hay.